Gördüğün gibi her şey hazır. Gece de limandan malları gemilere yükleyeceğiz.
Küçük bir ekip kur. Daha önce çalışmadığımız insanlar olsun.
Hallettim.
Başında kim duracak?
Nadir.
Olmaz. Bizi tanımayan biriyle çalışmamız lazım abi.
Yahu Dila, neden her şeyi daha fazla zorlaştırıyorsun?
Zorlaştırmıyorum. Sadece her şeyi daha güvenli hale getirmeye çalışıyorum. Bak bu iş bittiğinde orada çalışan hiç kimseyle aramızda bağlantı kurulamamalı abi. Sen de bu gece Tuzla Limanı'nın on kilometre yakınına yaklaşmayacaksın abi. Ne sen ne de herhangi bir adamımız.
Alo, merhaba. Ben Organize Şube Başkomiseri Kudret Sezinoğlu ile görüşmek istiyorum. Yok, kendisinin haberi yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika lütfen kapatmayın. Lütfen Kudret Hanım'a ulaşın. Bakın kendisine Bilgin ailesiyle ilgili çok önemli bir bilgi vereceğimi söyleyin. Eminim kendisi de benimle görüşmeyi kabul edecektir. Lütfen bir deneyin. Yoksa bu telefonu ona bağlamadığınızı öğrendiğinde sizin için de iyi olmaz. Teşekkürler. Bekliyorum.
Sağ olsun. Alo.
Kudret Hanım merhaba. Size bir ihbarda bulunacaktım ben.
Önce kim olduğunuzu söyleyin.
Sadece şunu bilin. Bu gece Tuzla Limanı'nda çok büyük bir uyuşturucu sevkiyatı gerçekleşecek. Bu gece yarısı.
Size niye inanayım?
Sevkiyatı Dila Bilgin gerçekleştirecek. Bu gece Tuzla Limanı'nda Dila Bilgin'in de başında olduğu çok büyük bir sevkiyat olacak. Bana inanın.
Sadık.
Buyurun başkomiserim.
Şimdi gelen bir telefon var ya, onun numarasını ve yerini tespit edin. Çevredeki kamera kayıtlarını da inceleyin. Bu telefonu kimin nereden açtığını hemen bilmek istiyorum. Hemen.
Anlaşıldı başkomiserim. Arama yapılan ankesörlü telefon İkitelli semti Taş Ocağı mevkiinden. Telefonu açan şahıs bu. Ama yüzü net değil. yirmi beşlerinde genç bir kadın. Kimliğini henüz tespit edemedik.
Ya ben biliyorum. Tamam, çıkabilirsin.
Hemen özel görüşmemiz lazım. Abimle misin? Alo.
Ne oldu Kumru?
Seninle konuşmamız lazım. Abim yanında mı?
Hayır.
Konum atacağım yere gel lütfen.
Ya ne oldu söylesene.
Gelince anlarsın. Hadi bekliyorum.
Senin limanda ne işin var Kumru?
Merak etme, anlayacaksın. Geliyor musun?
Geliyorum, yoldayım. Ben gelene kadar güvenli, sakin bir yerde beni bekle. Seni alır almaz ayrılacağım oradan. Ne işler karıştırdığında bana daha sonra anlatacaksın Kumru Hanım, olur mu?
Önce bir gel de sen.